Excel üzerinde şarta bağlı işlem yaparken if fonksiyonu, eğer fonksiyonu kullanmamız gerektiğini bir önceki videomuzda görmüştük. Bu örneğimizde ise farklı bir durum söz konusu. Evet, sonuçlar şarta göre değişiyor. Kabul ve red gibi ama şart sayım birden çok. Şart sayısının kontrol edilecek veri sayısının birden fazla olduğu durumlarda mantıksal fonksiyonlardan faydalanıyoruz. En yoğun kullanılan mantıksal fonksiyonlarında ve ile ya da, AND ile OR olduğunu ifade edebiliriz. Örneğimize baktığımız zaman numuneler için yapılan iki ayrı test söz konusu ve bu iki ayrı testten test bir seksenden büyük, test iki de sekizden büyük ise genel değerlendirme sonucun kabul olarak görüntülenmesini, herhangi birinin sağlanmaması durumunda, herhangi bir şartın sağlanmaması durumunda ise red olarak görüntülenmesini istiyoruz. Kullanacağımız ana fonksiyon çatısı eğer. Eğer fonksiyonda şart tanımlaması, mantıksal sınama bloğunda şartlarımızı yazacağız. Şartlarımızın ikisinin birden sağlanması gerektiği için burada ve fonksiyonu kullanmam gerekiyor. Ve fonksiyonu, AND fonksiyonu tanımlanan tüm şartların geçerli olması durumunda devreye giriyor. Ve bu şekilde ve fonksiyonu çatısı altında iki yüz elli beş ayrı şart tanımlanabiliyor. Biz iki tane şart tanımlayacağız. Şartlarımızı Excel dilinde yazıyoruz. İlk şartımız test bir büyük seksen, B iki büyük seksen. Nokta virgül. İkinci şartımı yazıyorum. Test iki, C iki büyük sekiz. Şartlarımı yazmam bitti. Yani eğer fonksiyonundaki şart bloğumu tamamladım. Nokta virgüle diğer parametrelerime geçiyorum. Şart sağlanırsa kabul, sağlanmazsa red sonucunu üretmesini istiyorum. Onay verip ilgili hesaplamayı aşağı doğru uzattığımda görüyorum ki sadece test birin seksenden büyük olması yetmiyor. Aynı zamanda test ikinin de sekizden büyük olması gerekiyor ki kabul sonucu üretilebilsin. Örneğimizde de bu işlemin gerçekleştiğini görüyoruz. İkinci genel değerlendirme alternatifine geçtiğimde ise farklı bir durum söz konusu. Test bir seksenden büyük veya test iki sekizden büyük olunca kabul sonucu üretilecek. Yani şartlardan bir tanesinin sağlanması yeterli. Bu durumda eğer fonksiyonun mantıksal sınama, yani şart bloğunda ya da fonksiyondan faydalanıyorum. Şartlardan bir tanesinin sağlanmasının yeterli olduğu durumlarda ya da fonksiyonu kullanabilirim. Test bir B iki büyük seksen ya da test iki C iki büyük sekiz ise kabul, değil ise red sonucunu üretmesini istiyoruz Excel'den. Metinsel ifadeleri çift tırnak içinde yazdığımızı yine hatırlatmış olalım. İlgili hesaplamayı Tamamlayıp aşağı doğru uzattığımızda görüyoruz ki artık şartlardan bir tanesi sağlandığı an kabul sonucu türetilmeye başlanıyor. Bakıyor Excel. B iki seksenden büyük. Evet, test bir seksenden büyük yüz. Otomatik olarak kabul sonucu türetiliyor. Diğer şartın kontrol edilmesine gerek kalmıyor.